Purpose hayat amacı diyoruz. Unilever'de ne demek? Yani çok ulvi bir şey demek değil aslında. Ben bazen bu purpose'ı konuştuğumuz zaman arkadaşlarımın ya benim hayat amacım çok büyük bir şey olmalı, yani dünyayı değiştirmeliyim, öyle bir şey bulmalıyım kendime gibi bir ruh haline büründüğünü görebiliyorum. Aslında bu daha çok sizi neyin motive ettiği, neyin harekete geçirdiği, neyin sizi ateşlediği. Yani her ne yapıyorsanız onu neden yaptığınızı tetikleyen şey. Neden önemli Unilever'de? Biz şöyle bir vizyonla çalışıyoruz. Unilever'de diyoruz ki amacı olan markalar büyür, amacı olan şirketler yaşar ve amacı olan insanlar gelişir. Gerçekten bir işi yaparken neden yaptığınızı biliyorsanız, gerçekten o işi yapmak sizi motive mutlu ediyorsa o zaman zaten arkasından da başarı geliyor. O yüzden amaç odaklı çalışmaya önem veriyoruz.